Merhaba, ben İrfan Öz. Bugün çok fazla önemsediğim ve senin de önemsemeni istediğim bir konuyla e, bu videoyu çekmek istiyorum. Alma ve verme dengesi. Eski sevgili geri kazanma konusunda bana gelen danışanlarda büyük bir sorun olarak gördüğüm bir konu. Büyük bir ihtimalle bu terazinin kefeleri gibi e, eşit olmalı. Yani bu denge şaştığı zaman, yani alma ve verme dengesi şaştığı zaman eski sevgiliyi e, kazanma olasılığın sıfıra yakındır. Yani onu söyleyeyim. Yani eski sevgili bana göre, yani tecrübelerime göre alma ve verme dengesini sağlayamadığından dolayı kaybettin. Yani ilişkinin en başında belki çok fazla ilgi göstermediğinden dolayı e, eski sevgili bir takım sorunlarla karşılaştı ve daha sonra da o vermediğin sevgiyi telafi etmek için e, eski sevgili seni terk ettikten sonra e, yani zamanında vermediğin e, ilgiyi, sevgiyi daha sonra vermeye çalıştım ve bunun bir ölçüsü ya da sınırı olmadığı için, sınırsız bir ilgi gösterdiğin için eski sevgili açıkçası bu ilişkide daha çok soğudu ve bu dengeyi ne az vererek ne de haddinden fazla vererek e, bu dengeyi sağlayamazsın. Yani ilişkide denge kaçtığı zaman, yani şaştığı zaman artık e, işin tadı kaçıyor yani. İlişkide denge çok önemli. Yani eski sevgili geri kazanmak istiyorsan bu denge konusunu, alma ve verme dengesine çok önem vermelisin. Yani ilişki içinde ne kadar az ilgi göstermek ne kadar yanlışsa, karşı taraf seni terk ettikten sonra oradaki az olan ilgiyi telafi etmek için yoğun ilgi göstermek de bana göre bir o kadar yanlıştır ve eski sevgili senden fazlasıyla iter güzel arkadaşım. Yani burada İrfan Bey e, ne yapmalıyım diye sorabilirsin. Burada o alma ve verme dengesini, yani eski sevgili şu anda almak istemiyor. Yani seni terk eden bir insanın senden alacağı bir şey olmadığını düşündüğü için seni terk ediyor. Yani şu anda sen ona sürekli bir şeyleri vermeye çalışırsan karşı taraf sana bir şey vermediği için aslında denge şaşıyor. Burada yapman gereken şey bu kadar çok e, ilgi, sevgiyi vermeye, aşkı vermeye ya da işte bazı danışanlarımda para, araba, mal, mülk görüyorum. Bunu yapmamalısın. Karşı taraf eğer ki almaya açık değilse ona bir şey veremezsin. Peki sen neden eski sevgiliye bu kadar çok bir şey vermeye çalışıyorsun? Yani neden onu bu kadar çok kendinle, sevginle, ilginle bunaltıyorsun? Bana göre bunun bir tane nedeni var. Ondan aynı şeyleri almak istemenden dolayı bütün bunları yapıyorsun. Ama bana göre bu tutmaz güzel arkadaşım. Eski sevgili eğer ki ilgi, sevgi, e, ne bileyim aşk, heyecan ya da e, bunun gibi şirinlikler falan e, vererek geri kazanacağını düşünüyorsan bana göre e, bu mümkün değil. Peki Eski sevgili e, nasıl geri döner? Yani ben ona ilgi göstermezsem, sevgimi belli etmezsem, ona hediye almazsam İrfan Bey peki ne yapmam gerekiyor? Bana göre eski sevgili bugünlerde seni terk ettiyse bir süreliğine kapalı. Onun açılmasını beklemelisin ve onu açmanın en güzel yöntemi, formülü onu açmaya çalışmamaktır. Yani ona bir şey vermeye, zorla kendini vermeye çalışmamaktır. O almaya açık olduğunda, aklında bazı soru işaretleri geldiğinde, bir noktada merak, korku, özlem duyguları e, yoğunlaştığında sana bir adım atacaktır. Eğer ki adım atmazsa o zaman belki bir şeyler yapılabilir ama ölçüsü sınırsız olmamalı. Yani o dengeyi gözeterek bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Bu konu aslında eski sevgili geri kazanma konusunda çok önemsediğim bir konu. Alma ve verme dengesini sağlayamayan, sağlayamayan danışanlarımın eski sevgilisini geri kazandığını görmedim. O yüzden bu noktada karşı taraftan hem almalısınız eski sevgili geri kazan, kazanmak için hem de vermelisiniz. Bu vermeyi karşılıklı yapmamalısınız. Eski sevgili buna şaşırır. Buna, bu onu etkiler işte. Yani onun beklediği şeyler üzerinden onu yakalayamazsınız. Yani onu geri getirmenin yöntemi onun beklentisinin dışında farklı bir bakış açısıyla bu olaya yaklaşmak ve bir şey almaya çalışmamak. Yani dikkat edersen vermek istemenin, bu kadar çok şey vermek istemenin nedeni ondan bir şeyler almak. Yani bir şeyleri almak için veriyorsanız o, e, o tutmaz, o iş yapmaz. Yani eski sevgili geri getirmez diye düşünüyorum. Bugün önemsediğim bir konudan bahsetmek istedim. Bilerek anlatıyorum. Eski sevgili geri kazanman için ne yapılması gerekiyorsa kursta anlatıyorum, bireysel görüşmede anlatıyorum ve sana seni çok sevdiğimi ve karşılıksız sevdiğimi belirtmek istiyorum. Aşağıdan WhatsApp'tan ulaşıp kursuma yazılabilirsin, bana ulaşabilirsin, bireysel danışmanlık satın alabilirsin. Başka videoda görüşmek üzere. Ben İrfan Öz.